İranlı eşi Arzu Garlar'la ihanet nedeniyle boşandığı iddia edilen şarkıcı Nihat Doğan, konuk olduğu bir programda evliliğinin bitme nedenini açıklayıp hatalarından bahsederek şaşırtıcı açıklamalarda bulunmuştu. İlişkilerini 2022 yılında evlilikle taçlandıran Arzu Garlar, Nihat Doğan çiftinin 2023 yılında Badıkan adını verdikleri bir çocukları dünyaya gelmişti. Ancak ikilinin mutluluğu uzun sürmemiş, Arzu Garlar'la Nihat Doğan geçtiğimiz aylarda boşanmıştı. Garlar ortaya atılan ihanet iddialarının ardından sosyal medya hesabından ayrılık sebebini açıklayarak iddiaları doğrulamıştı. Nihat Doğan önceki günlerde hisse ortağı olduğu bir hamburgercinin Sefaköy'deki açılışına katıldı. Ünlü isim açılışta gazetecilere "Bekarlık zor gidiyor, evlattan ayrı kaldık ayrılıktan sonra ama Allah'tan haftada bir gün kalıyor benimle. Evlat bambaşka bir şey, annem hep söylerdi bir evladın olsun diye" dedi. Doğan sözlerine şöyle devam etti. "İyi bir babayım ama iyi bir eş olamadım. Yükümlülüğü üstüme alıyorum. Artık kendim için çalışmıyorum, artık her şey evladım için."